Merhaba arkadaşlar. Bugün soyut matematikten bağıntı ile ilgili bir soru çözeceğiz. Sorumuz şöyle. X eşittir iki K öyle ki K eleman beş, altı nokta nokta elli kümesi üzerinde bir beta bağıntısı X beta Y ancak ve ancak E B O B X Y eşit değildir dört biçiminde tanımlanıyor. Buna göre beta bağıntısı ile ilgili bir yansıyandır, iki simetriktir, üç geçişkendir ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar e, X kümesi nedir? X kümesini bir yazalım. X kümesi ondan başlayıp yüze kadar giden çift e, tam sayılar arkadaşlar. E, yani on, on iki, on dört bu şekilde nereye kadar gidiyor? yüze kadar gidiyor. E, bu küme üzerinde e, bağıntımız nasıl tanımlanmış? X beta Y E B O B'ları yani X ve Y'nin E B O B'u ne olacak? dörtten farklı olmuş olacak. Şimdi bağıntının yansıyan olabilmesi için yani birinci özelliğimiz nedir? Birinci özelliğimiz bağıntının yansıyan olması. Bağıntının yansıyan olabilmesi için ne olması lazım? X beta X olması gerekir. Peki X beta X midir? Buna bakalım. Yani E B O B e, X X ne olacak? E B O B X X nedir arkadaşlar? E B O B X X e, yine X'tir değil mi? Yani iki tane aynı sayının E B O B'u nedir? Yine kendisidir. Peki e, kümemiz nerede tanımlı? on, on iki, on dört, yüz sayıları arasında tanımlı. Demek ki bu x neyin elemanı olacak arkadaşlar? on, on iki, e, bu şekilde yüze kadar elemanlardan tanımlı. Peki bunların içinde dört var mı? dört yok. Yani x dörtten farklı olduğuna göre demek ki E B O B x x ne olmuş olacak? dörtten farklı olmuş olacak. Bu durumda da nedir arkadaşlar? Bu durumda da x beta x ne olacaktır? Ee, e, tanımlı olacaktır. Yani x x e, bütün x'ler için yani her x eleman her x eleman e, büyük x için arkadaşlar x x neyin elemanı olacaktır? Beta'nın elemanı olacaktır. Bu da nedir arkadaşlar? Bu da yansıyan olduğunu gösterir. Şimdi ikinci özelliğimize bakalım. İkinci özelliğimiz ne diyor? Simetrik. Şimdi e, E B O B'da değişme özelliği var. Yani iki sayının e, E B O B'u yani E B O B X Y arkadaşlar e, diyelim ki dörtten farklı ise e, E B O B Y X de E B O B Y X de arkadaşlar dörtten farklı olmak zorunda. Çünkü E B O B X Y neyse E B O B Y X de odur. Mesela bir örnek verecek olursa mesela on ile on ikinin E B O B'u nedir? ikidir. E, bu durumda on iki ile onun da E B O B'u e, ikidir. Dolayısıyla yani E B O B X Y dörtten farklıysa E B O B Y X de ne olacaktır? dörtten farklı olacaktır. E, bu durumda ne olacaktır? X beta Y ise arkadaşlar Y beta X'tir. Dolayısıyla bu da nedir? Simetriktir. Yani hem yansıyanımız var hem de simetriğimiz var.
Şimdi üçüncü şeyimiz geçişkenlik diyor. Geçişken olabilmesi için de bağıntının olması lazım. X beta Y ve Y beta Z olduğunda X beta Z olmasıdır. Şimdi X beta Y olduğunda ne olması gerekir? EBOB'larımız dörtten farklı değil mi? X ile Y'nin EBOB'u nedir arkadaşlar? dörtten farklıdır. Y ve Y beta Z ise Y ve Z'nin de e, EBOB'u dörtten farklıdır. X ve Y'nin ve Y ve Z'nin EBOB'ları dörtten farklı olduğunda acaba e, X ve Z'nin EBOB'u da dörtten farklı mı? Eğer bunu bulabiliyorsak o zaman ne olmuş olacak? Bağıntımız geçişken olmuş olacak. Ee, biz de mesela diyelim ki X ve Z'nin EBOB'unu arkadaşlar dört alalım. Yani X ve Y'nin EBOB'u dörtten farklıyken Y ve Z'nin e, EBOB'u da dörtten farklıyken X ve Z'nin EBOB'unu ne yapalım arkadaşlar? X ve Z'nin EBOB'unu dört olarak seçelim. Ee, bu durumda bu, bu şekilde seçtiğimizde acaba X ve Y'nin EBOB'unu ve Y ve Z'nin EBOB'unu dörtten farklı bulabiliyor muyuz? Onu araştıralım. Şimdi e, yukarıdakilerini silelim arkadaşlar. Ne yapalım arkadaşlar? X ve Z'nin EBOB'u dört olsun diyelim. Yani X ve Z'nin EBOB'u dörtten farklı değil de X ve Z'nin EBOB'u dört olsun diyelim. X ve Z'nin EBOB'u arkadaşlar dört olsun. Peki hangi sayıları seçersek e, şey olur? E, dört olur. Mesela diyelim ki on iki ile on altıyı seçelim. Yani şöyle X, Y, Z diyelim. X'i mesela biz on iki seçersek, e, Z'yi de on altı seçersek arkadaşlar, o zaman X ve Z'nin EBOB'u ne olmuş olacak? Yani on iki ile on altı olarak seçersek EBOB'ları ne olmuş olacak? dört olmuş olacak. Ama biz ne istiyoruz? X ve Y'nin EBOB'u da dörtten farklı olsun. X ve Y'nin EBOB'u dörtten farklı olacaksa mesela e, ne olması gerekir? on iki ile mesela onu seçelim. Y'yi mesela on seçersek arkadaşlar, e, yani buradan ne olacak? on ile, pardon, X'i on iki seçmiştik. on iki ile onun EBOB'u ne olmuş olacak? iki olmuş olacak ve bu dörtten farklı olmuş olacak. Y ve Z'nin EBOB'unu da biz ne seçmiştik? O da e, iki, e, dörtten farklı olsun. Gerçekten farklı mı? Y ve Z'nin EBOB'u o da dörtten farklı. Yani e, on olacak. on ile on altı. on ile on altının EBOB'u nedir arkadaşlar? Yine ikidir ve yine dörtten farklıdır. Yani şimdi bu seçtiğimiz değerler yani e, bize ne diyor arkadaşlar? Geçişme özelliğinin olmadığını söylüyor. Yani genelleyecek olursak yani bunu yani e, on iki ile on ya da şöyle diyelim artık on iki beta on ve on beta on altı olduğunda e, ne olmuş olacak arkadaşlar? on iki beta on altı olmadığından dolayı geçişme özelliği yoktur. Yani bunu E B O B'la ifade edecek olursak on iki ile onun E B O B'u e, şey iki, dörtten farklı ve on iki ile pardon on ile on ile on altının E B O B'u iki ve dörtten farklı. Fakat e, şey nedir arkadaşlar? on iki ile on altının on iki ile on altının E B O B'u nedir arkadaşlar? dörttür. Bundan dolayı e, ne olmuş olacak arkadaşlar? Bundan dolayı geçişme özelliği yoktur arkadaşlar. Yani e, bağıntımız ne değildir arkadaşlar? Geçişken değildir. O zaman cevabımız ne olmuş oluyor? bir ve iki olmuş oluyor. Yani C şıkkı.